Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünkü videomuza göre ve dünkü altın fiyatlarına göre biraz da olsa tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığı görülüyor. Sizce altın fiyatlarındaki düşüş iyi mi kötü mü? Yorumlara fikirlerinizi yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin otuz iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin otuz iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin dört yüz elli dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin beş yüz iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın altı bin dokuz yüz on sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken yedi bin altmış sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on üç bin sekiz yüz on dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dört bin dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on dört bin on dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dört bin iki yüz otuz bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on dört bin seksen sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on dört bin üç yüz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin beş yüz yedi T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin beş yüz kırk dört T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin yirmi sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin otuz üç dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.